Evet, eskilerden kim kalmış değil mi? Şimdi Pınar biz kömbeleri beğenmiyor. En iyi kömbeyi annem yapar diyor, doğru mu?
Ne diye? Duymuyorum.
En iyi kömbeyi annem yapar demiş Pınar.
Benim kömbem yuka olur, yuka güzel olur.
Doğru mu diyor?
Ha, ince mi yapan? Bunun püf noktasına ince mi yapacaksın? Şöyle bir anlat da öğren.
İnce, ince de yaparım, ne istesen onu yaparım.
He, şöyle anlat da öğrensinler. Şöyle durun çekelim bağımsız.
Sen sor da bakayım.
Ben şu sobalıyı da çekeyim şöyle. Kışın Tufanbeyli'de işte her ev böyle. Eda çekilsene oradan.
Her böyle.
Heh.
Az kalanlara yapıyor.
Herhalde elimi öpmeye geldi. <laughs>
Evet. Ne böreği yapıyorsun şimdi?
Pendir.
Peynir böreği mi?
Hı.
Kime yapıyorsun, benim bacanağım mı? Bayağıdır kömbe börek yememiş herhalde.
He, yok görmedim diyor. Yapıyor ben de niye diyeyim? Sana yapmıyor mu? Sana da yapıyor mu? Hastalalı rast gelemiyorum bir daha.
Ben hiç yemedim böreğini.
Anan yapıyor diye sesimi
Bayağıdır yemiyorum ya.
Tamam yersin
çıkarmıyorum anam.
Yok, annemgil yapıyor zaten ya.
şimdi işte. Yapar. Anamın kömbesi böreği meşhur.
Annem de hep yapıyor. Annem kaloriferle ve soba kurdu ya. Sırf kömbe börek yüzüne.
Allah Allah.
Ama senin sobanın üstü daha dolu ha.
Ne gelirken aklıma düştü.
Her şey var. Su mu o?
Buna.
Sıcak su değil mi?
Sıcak su, çayımızın suyu.
Değil mi?
Börek pişerken şimdi çayımızı da demleyeceğiz.
Bir tek peynir böreği mi yapıyorsun şimdi?
Vallahi ben bunu aklıma aldım. O bana değil, başka da ben aklımda yoktu bu.
He. He, ıspanak ıspanak yok.
Yapar, ıspanak da yapar.
Ispanağı da yarın yaparız Allah izin verir.
Çökelek. İçi kim hazırladı?
Ben
He.
Hepsi annemin marifeti.
He, hepsi senin önerin yani.
<laughs> sen isteyene yaparım.
Evet.
Yesinler.
Ben yerim.
Şimdi üstüne de yoğurdu niye sürüyorsunuz?
Yoğurt güzel kızarsın diye, güzel
Yüzü yüzü.
Hı hı.
pişsin diye.
Şunu çıkartıyorum anne. Anne.
Ha, bunu elle yapacağım.
Sonra şuna içi az olacak.
Değil mi? Kaşıkla olmuyor değil mi?
Tabii el lezzeti girmeli.
Otelde böyle yapmam ne derler? Eldivenin niye yok?
Eldiven, eldivensiz olmaz.
Değil mi? Otelde de yapıyorsun der.
Tabii ki. Ha, hijyen önemli.
Ne yapıyordun otelde? Şu televizyonun sesini kısabilir misiniz ya? Müzik de geliyor ya.
He orada.
Bak fon müziği olsun.
Pınar'a da öğrettin mi kömbe börek yapmayı?
Buna doğruyorum. <laughs> Bu da diye babalım burada.
He.
Öğretmedim mi?
Yapar, yapar, o da güzel yapar.
Onu da çalışıyordu.
Yok, o da yapıyor ya.
Yapıyor da çalışıyordu benim yanımda yarım
Yapar.
Ama o fırını kullanıyor.
dedi.
Sobayla işi yok pek. Fırında yapıyor.
Bunu da güzel pişiriyor da sobanın lezzetini vermez.
He.
Sonra tülü daha.
Değil mi?
Efendim anne.
Nerede kız Pınar? Sen de almışsın Pınar.
Vallahi bütün kızların adını say daha birine. Pınar'a sesleneceğim.
Biraz Pınar, Pınar nerede?
Daha Pınar karşında.
Ne de seslenmiyorum.
Camdan güneş geliyor. Ha.
Şimdi oraya havlu ısıtıp koyacağım. Seni rahatlatacağım.
Kız kız kız. Şunu al. Bana bak bana. Şunu al. Bir damla yağ koy, biber de at içine.
Hı.
Tez gel.
Okey.
Hı.
Vallahi Böyle tıkır tıkır ses gelecek açarken he mi? Tahta sesi, okla sesi gelecek yani.
He. Ama kanınızı alayım. Daha ben böyle iş görmedim.
Nasıl? Nasıl görmedin?
Bunlar kız görmedim hani kim çekiyordu ki ne böyle.
Hı. Yaş kaç oldu yaş?
87.
Ben hiç yaşımı bilmiyorum ne olduğumu, ne yaşarsam o.
87 oldu.
87 mi? Doğru mu Pınar?
O belki daha fazla.
Kimliğe göre ne ya?
Şimdiye göre
Daha fazla.
Mustafa benim yaşım ne desin?
43'lü.
Şeyin pazarı yüze yaklaştı.
Kimliğe göre 43'lü. 7 yıl oradan, 23 yıl da oradan 30, 80. Kimliğe göre 80.
Ama kimliğe de küçük yazdırdılar.
Daha fazla. Daha fazla.
Tamam.
Evet.
Ya eskiden işte yazılmış 90 filan vardır da ya.
Yani 90 yaşında falan var 94.
5-10 yıl sonra mı yazılmış? Erkekler bazısı askere çıkıma gitmeden önce çıkartılmış eskiden herhalde kimliği. Lazım değil ya. Gerek olmuyor yani. Sen de evlenirken mi çıkarttılar kimliği?
Neyi?
Kimliği.
Benim hiç kim çıktığını bilmiyorum bilene. Hiç bilmiyorum, hiç.
Ha.
Kayınbabam niyeti de bizim yaşımızı küçülttü, büyüttü, kızlar hep ekiz.
Ha. <laughs> İyiymiş öyle.
Anne bak Adana'nın üstündeki
Ekiz var mı? Ekiz kim yazılmış?
Bedahayla Halil ekiz dedi, vay.
Ha.
Bunlarla da demir mi ekiz bilemiyorum.
bizim oyalayla
Hep
Barış seviyor mu kömbe böreği böyle?
Yandım ya.
Kaç tane yiyorsun?
Barış sevdim.
1,5. 1,5. 2 tane yemiyor mu?
Yarım. Bir tane de yarım.
Şey olmuş ya, tutulmuş ya. Onun sıcak.
Ben boyun tutuldu.
İçeride sıcak oluyor kömbe pişerken.
Var kapıyı çek aç aç.
Durmadan durmadan.
Vallahi sıcakladı.
Ver kapıyı.
Kız kapıyı aç Barış.
Aç Barış aç. Dış kapıyı ört de ara koridor ısınsın bari.
Yakacağım.
Dış kapı açık mı?
Yakacağım, yakacağım, tamam ver.
Dış kapı açık mı Demir? Ha tamam, oraya da kapat, o koridor ısınsın bari.
Bu ne ya? Anne al şunu.
Beziler iyi olmamış mı diyor. Kim diyor beziler iyi olmamış? Olmuş işte. Hiç duymuyor vallahi.
Duymuyor kulağı.
Ne kız? Ne?
Beziler iyi olmamış diye kim diyor? Aha olmuş işte.
Bu tarafı mı?
Feyzi iyi ettim ben, güzel ettim, güzel güzel.
He, güzel güzel, eline sağlık.
<laughs> Diline sağlık, yürü. Güzel yap.
Şunları da şey bak.
Anam dese ben ne bileyim, benim kulağım duymadığını bilmiyor mu yavrum?
Tamam. Bu olsun.
Ben derse gittim mi?
Bunlar yapınca sen yemiyor mu ki böreği? Bunlar yapamıyor, beğenmiyorsun yani.
O da yapamıyor, o da yapamıyor. Benim dediğim gibi yapamıyorlar.
Ha, senin istediğin tarzda olmadığı için sevmiyorsun.
Ha, iyi bilmişsin işte bak öyle.
Ben güzel yaparım ha, tamam.
Ha.
Ama sonra sen benim yanımdan büyüyordun yerimden. Sen küçükten gittin, nerede kaldığını ben ne bileyim.
Ben senin gibi güzel yaparım, tamam.
Neydin sen? Otelde neydin?
Ayrıca
Attın mı buna?
30 yaşında
Tuzsuzmuş.
ben otelde
Tuz, tuz, tuz. Tuz at, tuz. Aman olsun bak.
böyle elimizde börek yapmıyoruz ki.
Döküp dökülmesin diye yoğurt katıyor içine.
Ha. Çökelen tuz olmaz olur mu ya?
Yok, çökerip dar bu ki.
Peynir mi?
Nur, nur.
Nor ha, tuzsuz olur diye. Barış da
Mustafa öğrenmiş hep bunları çeke çeke ne yedi.
Bayağı para kazanmışsın.
İyi yürüyor Barış ha, benim kadar yürüyor. Benden çok yürüyor. Ha şöyle çekek bakayım, evet. Kibar davranacaksın değil mi böyle?
Of yoruldum, daha enişte dur.
Uzatmayı.
Allah Allah. Göz değmezler he mi sana?
<laughs> Ne yapayım da Gülzade ben yarım. Kız değer avrat yazıyor diye mi?
He, 90 yaşında kömbe börek yapıyor daha.
Afiyet olsun yiyenlere.
Hı. Şimdi Adana dağlar da görünce onlar da ister. Biz gelince yapmıyordun, bize göndermiyordun diye istemez.
İsterse yaparım bunlar. Ha, onu derler, onu derler.
Derler he mi?
Derler. Dur.
Vallahi.
Derler.
Tufanbeyli usulü börekler. Nor böreği, peynir böreği mi diyorlar, çökelik mi diyorlar.
He, nur nur.
Pişerken de çekek. Pişiyor mu, içinde hiç var mı?
Var var bir şey yok.
Bak şurada.
Ha bak bak.
Şimdi erir, içi bomboş kalır.
Erimez, erimez.
Eriyor yağ ya bu ayağlı.
Ha yağlı diyor.
Yağlı olduğundan yok.
Nereden aldın? Komşulardan mı?
Ne komşulardan ben getirdim. Ben öyle komşuya gidecek bir şeye benziyor mu? Bak bakayım.
Ha. Ne bileyim, satıyorlar ya bazen, yapıyorlar. İneğe olanlar ne oluyor?
Yok yok almam onlardan.
O daha doğal bence, ondan al. Ha.
Sobaya odun atarken çek, evet.
Evet, odunlar aşağıda odun. Bakayım Pınar ne kadar.
Evet, sobanın tadı başka. Daha yeni attım.
Evet, yeni oldu. Kabarmaya başlamış ama bir çekele gözükmüyor. Oo. Evet, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi ateş çayı yapıyorum.
Sobanın üstünde çayı da hazır değil mi?
Afiyetle içelim hep beraber.
Tüpten yarı yarıya tasarruf. Kış günü tüp satamıyor tüpçüler.
Hiç sıfır tüp.
Hem sobalı evlerde öyle.
<laughs> Evet.
Yemek pişiyor. Şunlar ne, su mu? Sıcak su mu?
Evet. <laughs>
Sıcak. Of, çok sıcakmış.
Hazır kullanmaya kaç yıl su donduğunda bulaşık için.
Değil mi? Çay da var. Küçük çay da var.
Benim Hüseyin abi.
Her şey için.
Yaz memleketten kaça kaç Antalya'dan buraya gelmiş ya.
Ana bir tane kalmış, hamur kalmış.
Ayazın iç.
Ben de yok ki hep koyuyor kız.
Değil mi? Çok soğuk ya. Şuna bak.
Ne?
Dışarıda da kar var.
Soğuktan boynumuz tutuluyor.
Gerçekten öyle bir soğukmuş ki.
Ayaz var ayaz. Ayaz. Dün biz akşama kadar böyle bekledik. Şu an dışarıda kar var.
Sonay. Ne bu?
Onu şey,
Gitti gitti mutfağa gitti.
Ama bak hala kapıya kadar.
Soba sıcak. Şimdi kömbe börek pişiriyorsun ya.
Bura, bak biz sabaha da yorgan almıyor üstümüze.
Ne oldu? Sıcakladın mı?
Ya sobadan işte soba sıcak oluyor.
Neresi yok yavrum yok, şu duvarlar var ya aynı.
Eda sobanın yanına sokul ki senin
Bu çok yanıyor, çok yanıyor.
He? Ne oldu ona ki ne? Ne oldu?
boynu tutulmuş boynu.
Ne oldu?
Boynum tutuldu.
He?
Hmm.
Boynum tutuldu.
Aynı benim gibi he?
Oh, harika.
Kızardı vallahi az daha yakıyormuşsunuz ha.
Çok güzel pişmiş.
Vallahi güzel. Hepsi pişmedi herhalde.
Lan şey getirsene, sofra getir de şuraya çıkartalım.
Kız sonra bir tane böyle beli kalmış hiç görmemişsin, görüyor musun?
Orada öyle kömbe gibi atarım.
Görme olur mu kız, buna bir para patates rendeleyiver içine.
Olur olur.
O koyma ortasından tarafa ver.
O kabardı ha. Altına bak bakayım bir de.
Altı da pişmiştir de.
Hı?
Sofra gelse olur.
Niye sonra yok yapma.
Oo, bunu biraz daha
Dur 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 getir getir.
Bu da altı ters çevir ha.
koyalım.
Sonay dur.
Biraz daha koyalım.
Altını da ters çevirin. Altı tam pişmemiş.
Evet.
Öteki şunu şu öte tarafa ver.
Tamam. Biraz da altı pişsin, tamam.
Alt da pişecek.
Kızım havluyu ısıt boynuna koy.
Hı.
Hı?
Bekleyelim bakalım altı da pişsin.
Bir şey lan çekin.
Gene mi istiyor?
Evet. Ha.
Evet.
Altı da kızardı.
Böreğimiz.
Ters çevir.
Hoppa.
Evet süper oldu bak.
Sonay. Yan tarafını döndürme, çabuk çabuk alıver bir.
Eda nasıl geliyor kokusu?
Güzel görünüyor.
Tamam sen şunu al.
Eda'nın da boynu tutulmuş rezil halde.
Ya baba ya. Keseceğim orayı.
Değil mi Efe? Kesmeye hiç uğraşamam vallahi.
Tamam.
Ben keserim.
Şundan da koy, şunu da koy.
Yok. Tüm bütün yaptım.
Dön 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 dön, elini yakma.
Kömbeler pişiyor.
Yumuşak, yumuşak.
Şimdi diğerleri de pişecek.
Keseceğim baba.
Bir daha ver.
Oy.
Yoğurtlama gene.
Koy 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 koy.
Yine evet.
Yumurta da yapsan oluyor mu?
Ben yumurtalı yemem, sarı sarı.
Yumurtanın kokusu oluyor ya.
Ha, yoğurt daha güzel kızartıyor.
Evet, yoğurt çok güzel oluyor. Bir şey olmaz.
Hı.
İlla müdahale edecek.
Evet, bunlar da pişecek yoğurtlu.
Evet.
Yoğurt kızarsın diye yapılıyor yüzüm.
Çok güzel olur.
Gel şöyle gel.
O ne?
Çatal etmemiştin.
Çatal olmasın ne olacak? Bu da kabarıp.
Kabarmasın.
Tamam tamam.
Oradan hava dışarı çıksın diye çökelen buharı.
Aynen. Aynen. Evet.
İçindeki su var ya dışarı çıksın diye yani.
Niye kaçıyor?
Epey çökelik yapıyor.
Neyse hadi bam kolay gelsin. Eline sağlık. Selam söyle. Şöyle bir el salla bam, afiyet olsun de.
Eline sağlık. Sağ ol, afiyet olsun yiyen.
Herkese afiyet olsun de.
<laughs> Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Yiyenlerin herkese afiyet olsun bayım.
O senin çektiğini bile.